Fenerbahçe uzun süredir ön libero arayışında abi. Son olarak gündeme gelen isim de Zinchenko oldu. Ancak dikkatleri çeken bir nokta var. Yıllar önce sol beke devşirilmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Fenerbahçe için bu kadar elzem olan bir bölgeye ne kadar doğru bir profil?
Şimdi burada Jose Mourinho'nun filtrelediği şey savunma önünde iyi bir oyun kuruculuk. Yani top tekniği, sırtından dönüş, aynı zamanda etrafını yönetebilmek ama ben de şunu sorguluyorum. Dünya üzerinde bu işi yapabilecek savunma önü oynayan, mevkisi o olan oyuncular bitti. Sol bekten merkezleşmiş, tırnak içerisinde yani bir ön libero gibi oynamamış. Sadece sol bekten merkezleşmiş ve yeri geldiğinde orta saha oynamış bir oyuncuyu bu role evriltmek ne kadar sağlıklı onu da düşünüyorum ama Zinchenko iyi bir oyuncu. Yani genel olarak bence katkı sağlar. Ben bir de bu işin sol bek tarafıyla da ilişkisi olduğunu düşünüyorum. O çok yönlülükten kasıt yeri geldiğinde sol bekte oynamak. Biraz da lider oyuncu. Yani böyle biraz daha maç kaybetmemek isteyecek, isyan edecek oyuncu ihtiyacı var. Sakatlığı da düşündürüyor. Artıları var, eksileri var. Bakalım Fenerbahçe'ye gelirse diğer orta saha transferi, hani hep konuşulan bir orta sahada alınacak eklemesinin nasıl olacağını merak ettirir.
Yani merkezdeki ön libero eksiğini tamamlar mı Zinchenko?
Bence hayır.
Bir transfer daha şart o zaman.
Bir transfer daha ister.